Ee, bugünkü videoda bir bitkimizi kanla, bir bitkimizi suyla besleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kanla besleyeceğimiz bitki tabii ki de daha çabuk büyüyecek ve daha e, vitaminli olacak. E, bunun nedeni ise arkadaşlar biliyorsunuz e, kanla besleyemeyeceğimiz bitkiyi suyla besleyeceğiz. Ve suda olan vitaminler kısıtlı, mineraller de kısıtlı. E, ama kanda daha çok vitamin ve mineral var. E, tabii kan mikroplu diyeceksiniz. E, ben mikrobu çözülsün diye suyla karıştırıyorum. E, doğada nasıl karış e, olacak diyeceksiniz. Doğada da yağmurla olacak. Arkadaşlar bunu nereden buldum? E, kurban kestiğimiz yerlere dikkat edersek e, kanların, kanların aktığı yerde hep daha gür bitkiler ve daha canlı bitkiler oluyor. Buradan yola çıkarak bu deneyi yaptım arkadaşlar. Besleyeceğimiz bitkinin suyunu hazırladık. E, burada gördüğünüz kanı şırıngayla çektik. Bundan sonra bardağı boşalttık. E, çok az çekiyoruz. Bir damla çekiyoruz. İlk olarak suyla, diğer diğer e, yapacağımız günlerde ise sadece bir damla kanla besleyeceğiz. Bu bitki için yeterli olacaktır. Ve bir dakika bekledikten sonra kanımız suyla karıştı. Altta kaldı kan gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, şimdi e, kanla besleyeceğimiz bitkiye döküyoruz, gezdiriyoruz. Şimdi ise arkadaşlar e, suyla yapacağımız bitkiye döküyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle son videomuzu çekeceğiz. Göstereyim şöyle arkadaşlar. E, kanla beslediğimiz bitkinin çiçeği çıktı, filizlendi. Suyla beslediğimiz bitki ise hala çıkmamış durumda. Yani deneyimiz olumlu oldu. Şimdi son kez besleyelim, tamamen çıksın. Evet. Ben kanı çok kullanacağım zaten, son şeyimiz.
Evet, bu yeter. Evet, şimdi içine koyuyoruz kanı. Evet, koyduk. Ağzını kapatalım. Arkadaşlar bu kan şuraya koyalım, burada biraz olsun karışsın. Bir suyla besleyeceğimize suyumuzu koyalım her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, şuradan biraz filiz çıktı suyu dökünce. Ama tabii ki kanla beslediğimiz kadar çok değil. Şimdi kanla besleyeceğimizi yapalım. Kan döküldü biraz. İçerisine.